Yola çıkma.
Geliyorum. Anne sen de oyna ya. Burada. Ay gözüm.
Kar alacak yer yok. Yok yine buradan al.
Ay gözüm. Küçük kar şey yapalım mı? Kardan adam. Anne elini şu. Anne elini şu.
<laughs> Kıyamam.
Anne.
Haberli mi atacağım?
Küçük kar şey yapalım. Ve aşağısı hadi. Biraz daha birleştirelim.
Arabanın üstüne yap.
Ay çok güzel arkadaşlar. Koyalım bunu birinci okey. Anne yanlış konuşmam mı? Vallahi iyi oldu. Arabanın sahibi de temizliyor.
Bir yuvarlak yap avucunda.
İmkansız.
Evet arkadaşlar, küçücük bir kardan adamımız olacak. Kardan bebek.
Kardan bebek. Kardan çocuk veya. Çok küçük oldu.
<laughs>
Çok küçük oldu. Biraz daha yeter mi?
Yeter yeter.
Bir katı daha yapalım.
Bence camından al.
Olur.
Orada daha çok bir taze kar var.
Anne yanlışlıkla düşürme de. Birleştirdik. İyi oldu böyle. Arkadaşlar son katını yapıyoruz şu anda. Allah. Arabanın üstü. Oo. Neyse şuradan da alalım bir. Şuradan da alalım. Şuralardan da alıyoruz. Yeter. Zaten küçücük oldu. <laughs> Bitti. Ya bence bunu bir şey yapalım ya. Annemin üstünde bir deneyelim mi?
Eyvahlar olsun.
<laughs> Bu annemin üstünde.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar arabanın üstü kar kar kar.
Hala <laughs> parçalanmamış çamurlu bir topumuz var. <laughs> Ve bunu Miray'a atıyoruz.
Bu da hala parçalanmamış.
Gitgide küçülüyor ve bitmiyor. <laughs>
Arkadaşlar. Yetişebilirsem alacağım mı? Allah bismillah. Allah. Anne.
Sürekli benim karlarımı geri atıyor arkadaşlar. Haksızlık var.
Hadi savaşa devam.
Miray nerede? Miray saklanıyor.
Saklanmıyor önünde.
<laughs> Yavaş yavaş geliyor arkadaşlar.
Hepsini alacağım.
Ve bana kar bırakmıyor. <laughs> Kaçamıyorum. Ama şimdi intikam alacağım.
Hayır.
Hazırlıyorum.
Hayır, hayır, hayır. Ben de olayım mı?
<laughs> İzin vermeyeceğim ama vuramadım. Yeniden. Kar çok birikmedi daha arkadaşlar. Yeni yağıyor. Arabaların üstündekileri, karları temizliyoruz. Bakın şimdi. <laughs> Ay! <laughs> Az daha vuracaktı beni. Arkadaşlar çok güzel kar yağıyor. Biraz ince yağıyor. Ama park kar dolmuş. Ve Miray yok. Saklanıyor mu acaba? Şu an çok tedirginim. Ay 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 ay. Biliyordum. <laughs> Vuruldum arkadaşlar ya.
Bir daha.
<laughs>
Bir daha.
Var mı daha?
Parka mı gidelim? Güzel gözüküyor. Hadi parka gidelim.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar parka gidiyoruz.
Evet, o kadar küçük karın <laughs> bana bir şey yapacağını hiç zannetmiyorum.
Arkadaşlar görün.
Ay, ayak izlerine bakın, çok güzel. Yerden değil yukarıdan alsan yerler pistir.
Olsun bir kez.
Ama bana atacağım bir de.
<laughs> Ayağına geldi.
<laughs> Hayır, ellerin de kirleniyor.
Aa, aklıma fikir geldi. Hayır anne.
<gasps> Kaynak buldu. <laughs>
<laughs> Ne? Bunu kaydıracağım.
Ay, ayak izleri çok güzel değil mi?
Arkadaşlar ayak izlerine bakın.
Çok güzel.
Bunu kaydıramam, hepsi toplar gelir.
<laughs> Çok mantıklı değil mi arkadaşlar?
Oo, anne sen kaçmam yavaşla.
Çığ etkisi yaratarak Miray kocaman bir kartopu yapmayı planlıyor.
Düş. Düş yakamdan. Arkadaşlar ben burada kaysam. Gel buraya küçük. Ben şuna...
Aa, kayamazsın. Çok soğuk. Ve ıslanırsın, eve çıkmak zorunda kalırız. Hasta olursun yoksa.
Tamam. Tamam.
<gasps> O benim içinmiş ve ben de ne güzel izliyorum. <laughs>
Ayak izlerimiz de. <laughs> Anne geliyor.
Aa, sakın.
Sırtım battı.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok sağlam kocaman bir kartopu yedim.
YouTube kanalı.
Evet.
Hayır bekleyin. Çok kaygan. Oha.
Ay.
Oha. Oha, çok çok hızlı. Ama YouTube kanalı mı?
Evet canım.
He?
El salla.
YouTube kanalı. Ama benim de var. 101 abone. <laughs> Abla adı ne?
Miray Nisa.
Hayır anne öyle değil. Miray Bey değil.
Ya gel lan baba. Kaç abone?
Siz. 2000.
2000 abone. Merhaba, ismi İbrahim Yılmaz.
<laughs> Hadi ne yapacaksan yap.
Tamam. Biz tekledik. Dur internet çekerse bakacağım abla. Bu neydi?
Miray Bey değil.
<laughs> Çok göz göre göre oldu, onu ben kaptım.
Kaymak o.
<laughs> Onu ben kaptım. Kendi silahıyla vuracağım Miray'ı.
Hay aslanım oğlum.
Aha burada abi.
Hangisi? Gel göster, abone ol. Gel.
<laughs>
Miray ve Elif değil mi?
Allah. Gel anne. Anne alacağım şimdi.
Abiler rahat.
Ayağım çok kayıyor. Anne ayağım çok kayıyor.
Sen nereye çıktın? Düşersin. Hayır hayır hayır, oradan kayamazsın.
Ay anne ayağıma bak.
Tutunup geri in hadi kızım.
Hayır biraz.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Ben burada kayak yaparım.
Hayır, ayakkabıların kayıyor hadi.
Anne tamam kartopu alayım mı biraz?
Ankara'da.
Burada da var. Gel. <laughs>
Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim canım.
Valla benimki de 52 bin abone.
52?
Bin.
Hey maşallah. Süpersin.
Şey var ya. Ne? Şey var ya.
Ay.
Oğlum 10 saniye.
Geliyor.
Ya YouTube var ya.
Anne ayağım o kadar çok kayıyor.
Oldu mu?
Ay! <laughs> Çok hazırlıksız yakalandım.
Ne? Bir daha kayıyorum.
Allah.
Kaymadan.
Çok kötü düşüyorsun.
Ay köpek varmış. Ben arkadaşım neden yeni fark ettim.
Ay. Arkadaşlar bu soğukta dışarıda kalan canlarımız da var. Kıyamam.
Ay.
Ağacın dibine geçmiş.
Anne gel. Gel. Anne.
Zeytin.
Anne.
Adı Zeytin'miş arkadaşlar. Biz de öğrenmiş olduk. Hala ben kartopu yiyorum ama.
Kardan adam yapamıyoruz.
Geleceksin o zaman.
Ay
<laughs>
Şöyle.
Tamam arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı,
Bunlar arkalı.
videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.